Ne oldu kız, elektrik mi çarptı?
Yok be, bir ses duydum sanki.
<laughs> O benim senin için çarpan kalbimin sesidir çiçeğim.
<laughs> Sen de evlendikten sonra bayağı romantik oldun ha.
Herhalde yani, ben aşk adamıyım kızım.
<laughs> Ya Kobra, ben bir ses duydum gibi oluyorum. Hırsız bırsız olmasın.
<laughs> Yok be, ne hırsızı?
Öyle deme Kobram, ben televizyonda gördüydüm. Böyle yeni evlenenleri takip ediyorlarmış. Sonra evlerine girip soyup soğana çeviriyorlarmış onları.
Yok be çiçeğim, ben buradayım. Ben buradayken bu eve girecek hırsızın alnını karıştırırım.
<laughs>
Ay ne güzel düşünmüşsün. Canım da çok çektiydi ha.
Ne alayım ne alayım dedim. Aklıma bir tek bu geldi.
Hmm, vallahi ben buna başladım hayatta duramam söyleyeyim.
Ben de duramam.
E hadi durmayalım o zaman.
Olur.
Ay teşekkür ederim.
Rica ederim.
Yiyecek bir şeyler hazırladım. Hadi aşağı gel.
İstemiyorum. Anne. Ben ne yaptım da bunlar oldu? Neden gitti?
Bu ilişki seni çok hırpaladı Hasret. Artık toparlanman lazım. Madem Murat kendine yeni bir hayat kuruyor, sen de aynısını yapabilirsin. Nereye?
Biraz bahçede oturacağım.
Hayatım tamam, konuştun işte Murat'la.
Konuştuğumda ne oldu? Bir daha dönmeyi düşünmüyorum diyor.
Olur mu öyle şey? Biraz zaman geçsin, konuşacağız tabii ki.
Biz bir aileyiz Ethem. Eğer böyle bir karar aldıysa bizimle paylaşması gerekirdi.
Haklısın hayatım. Ama paylaşsa ne olacaktı? Gitmesine izin mi verecektin?
Elbette ki hayır.
Belki de senin böyle davranacağını bildiği için bu şekilde bir yol izledi. Biraz onu anlamaya çalış, sakin ol.
Hiç beni yatıştırmaya çalışma Ethem, rica ediyorum. Rica ediyorum.
Bu ilişki seni çok hırpaladı Hasret. Artık toparlanman lazım. Madem Murat kendine yeni bir hayat kuruyor, sen de aynısını yapabilirsin.
Pardon.
Levent.
Ben de seni arayacaktım. Nasıl olduğunu merak ettim, iyi misin?
İyiyim.
Ha, sevindim.
Seninle konuşmak istiyorum. Görüşebilir miyiz?
Tamam, olur. Ofise görüşelim mi?
Tamam. Görüşürüz.
O yüzüğü yarın hemen istiyorum. Ne gerekiyorsa yapın.
Tamam efendim.
Sen benim kızımsın Hasret. Ayakta durmak için kimsenin yardımına ihtiyacın yok.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Levent. Ben teklifini iyice düşündüm.
Ve?
Kabul edemem. Lütfen beni anla.